Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk dört Sözcü Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sözcü Yayınları sayfa yüz kırk dört Hazırlanalım, etrafımız seslere kulak verelim. Bizleri rahatsız eden sesler hangileridir? Defterimize yazalım. Cevap. Bizleri rahatsız eden sesler. Yüksek sesle müzik dinleyen komşular. Trafik gürültüsü. İnşaat çalışmalarının sesi. Korna çalma sesleri. Çocukların yüksek sesle oynaması. Hayvanların sürekli havlaması. Makine ve cihazların gürültüsü. Konuşma ve telefon konuşmalarının yüksek sesle yapılması. dördüncü Sınıf Sözcü Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz kırk dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.